Ayıptır söylemesi.
Komşulardan biri telefon attığında Zihni Tortop'un da söz hakkı, cevap hakkı vardır. Hoş geldiniz yayına.
Merhaba efendim, kolay gelsin, hayırlı günler.
Sağ olun, buyurun.
Kendi komşusu işte.
Ee, Zihni Bey'le komşusunuz.
Şimdi yıllardır Zihni Bey'i tanırım burada.
Hı hı.
Zihni Bey bundan önceki eşi, yani e, bu hocalık işlerine bir önceki eşiyle de devam ediyordu.
Evet.
Yani milletin duygularını istismar ediyorlardı. Bir önceki eşi de eşine de bu tarz işleri öğretmişti.
Hı hı.
Ee, bir önceki eşinden sonra bu hanımefendi bilmiyorum okuyarak üfleyerek mi buldu? O arada evliyken, o kişiyle evliyken bu hanımı buldu. Sonra bir ön, yani çocuklarını falan mağdur etti.
Evliyken beyefendi.
Ee, yani ben şahidim. Millete muska, muska yapıyor, milletin e, duygularını istismar ediyor. E, milletten para aldığını biliyorum. Şimdi yalan söyleyeyim. Benim ailemden de ona gidenler oldu. Benim kardeşim böyle geceleri korkuyordu, bir şeyler oluyordu. Ona muska yaptılar ve şarlatanın tekidir.
Hı hı.
Milleti böyle dolandırır.
Hı hı.
Ee, önceki eşini ortada bıraktı evliyken şu anki eşini aldı. Biz bu karakteri
Hatırlıyor musunuz eşinin ismini?
e, Fatma Hanım.
Fatma Hanım. Hı hı.
Evet, Fatma Hanım bana da demişti Esra
Fatma Hanım.
Buyurun.
Hanım.
Fatma Hanım'ı da e, kendisi gibi alıştırdı millete şey yapmaya.
Hı hı.
E, böyle duygularını istismar edip onu alıştırdı. En sonunda
Kardeşiniz ne kadar verdi muska karşılığında beyefendiye?
şimdi ben onu bilmiyorum. Ben e, aile vermiştir, yüzde yüz vermiştir.
Ama bir para verdi mi?
Parasız yapmıyorlar bunlar bunu.
Hı hı.
E, şöyle, şöyle ben de bir ağır travma yaşadım.
Devam edin.
Eşimi falan kaybetmiştim.
Başınız
Hı hı.
Psikiyatri, psikolog falan görüyordum. O dönemlere denk geldi zannediyorum. Ee, ama e, muska yapıldıktan sonra hani biz insanoğlu çabuk inanıyoruz, kanıyoruz ya çoğumuz.
Hı hı.
Ee, kardeşin düzeldi, şöyle böyle oldu, işte muska yaptırdık. Ya, kardeşimi de geçtim. Bu şahsın birçok kişi yaptığını ben biliyorum burada. Biz, ben buranın kırk senelik, e, kırk senedir buradayım.
Hı hı. Hala aynı mahallede mi oturuyorsunuz?
Aynı mahalledeyiz efendim. üç yüz metre, beş yüz metre mesafemiz var, yok.
Me- Peki çok fazla o evin ziyaretçisi var mıdır?
Ee, şimdi biraz sapa yerde kaldığı için çok bilmem. Ama ben bu şahsın muska yaptığını, e, milleti böyle istismar ettiğini çok iyi bilenim, bilen biriyim. Benim ailemden de giden olduğunu biliyorum çok iyi.
Hı hı, hı hı.
E, bir önceki eşini de tanıyorum.
Hı hı.
Benim yanımda da oturdu, kiraya geldi. Bir önceki eşine de bu işe alıştırdığını biliyorum.
Hı hı.
Daha sonra şimdiki şu anki eşiyle, e, yani bir önceki eşiyle evliyken şu anki eşini artık hangi maksatla kandırdı bulduysa e, önceki eşini çok mağdur etti, çocuklarını mağdur etti, birçok sıkıntılar yaşadılar yani.
Kaç çocuğu var Zihni Tortop'un?
Ee, valla üç tane mi dört tane mi bir önceki eşinden çocuğu var, evet.
Vardı.
Evet, evet.
Anladım.
Sekiz toplam. Toplam sekiz.
Kaç?
Sekiz, üç dört tane de torunu var.
Doğrudur, doğrudur efendim. Doğrudur efendim, doğrudur.
Üç kadın. O e, Zeynep Hanım da hastası olarak gitmiş, sonra karısı olmuş. Bana anlattıkları oydu.
Zeynep Hanım'la önceki eşi bir evde yaşamaya şart koşuldu. O kadın çok dayaklar yedi, eziyetler çekti.
Hmm.
Daha sonradan kadın mecbur kaldı, bir evde baktı olmuyor, ayrı ev tuttu. İlkten ayrı ev tutmuştu herhalde o kadını getirmeden evvel. Sonra bir evde yaşamaya mecbur koştu eşini. Yani
Aynı teklifi size de yapmıştı.
Evet, bana da imam nikahı
akla
Yani siz de bu arada
dedi.
alınmayacak.
Zeynep Hanım'a...
Evli barklı resmi eşine Esra Hanımcığım.
Yani Rabbim kimseyi düşürmesin.
Zeynep Hanım ilişkinizi biliyor muydu?
Hayır, bilmiyordu.
Bu tarz şarlatanlara önü arkası olmayınca düşüyor maalesef. O kadıncağızın da
Allah sizden razı olsun. Seni doğuran annenin ellerinden öpüyorum beyefendi.
o kadıncağızın da arkasında biri olsaydı o da böyle üstüne kuma gelmek, e- eziyet vermek istemezdi. Demek ki Rabbim kimseyi sahipsiz bırakmasın.
Amin.
Peki. Çok teşekkür ediyorum yayına bağlandığınız için.
Yani.
Vermiş olduğunuz bilgiler bizim için çok önemli. Hem Zihni Tortop'un hayatına ve yaşadığı ve şahit olduğu şeyleri söylüyor. Başka bir ihbarımız daha var. Hoş geldiniz. Alo.
Alo, merhabalar.
Buyurun lütfen. İhbarınız nedir?
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun.
Ee, ihbarım ben Sakarya'dan arıyorum.
Buyurun.
Ee, Zihni Tortop isimli şahıs internet sitelerinden e, bayanlara cevap vererek mesajlarına, işte ben sizi manevi anlamda rahatlatırım, huzura bende ulaşırsınız tarzında e, söylemlerde bulunarak bu şekilde insanlara bir güven vererek sonrasında duygusal olarak da kendisine bağlayıp bayağı dolandırıcı bir adamdır.
Hı. Hı.
Ee, benim çok yakın bir arkadaşım eşiyle ayrılık dönemindeydi.
Hı hı.
Ee, o dönemde internetten işte acaba bizim aramızı düzeltebilen bir hoca var mıdır derken e, bu Zihni Tortop onun yaptığı yoruma cevap vermişti ve ben bunun resmini de e, ismini de bizzat aynı şekilde biliyorum zaten.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında benim sizden hiçbir maddi talebim yok tarzında e, konuştu. Özel telefon numarasını aldı, irtibata geçti. İşte e, ben size uygulamalar, seanslar yapacağım, yanıma gelin tarzında da söylemlerde bulundu. Ve daha sonrasında da ücret talep etti. E, sonrasında eşiyle işte bundan size insan olmaz, siz işte ben sizden çok etkilendim.
Hı hı.
E, benim yanıma gelirseniz benimle çok daha huzurlu olursunuz tarzında söylemlerle e, verdiği tüm ödemeleri geri aktardı arkadaşıma.
Hı hı.
Hani gözünü boyamak amaçlı. İşte benim parayla işim olmaz, yeter ki yanıma gel tarzında ama sonrasında tabii arkadaşıma destek çıkanlar oldu ve bu adamı bir şekilde engelledi. Engelledikten sonra da tehditleriyle devam etti.
Hı
İşte senin adresini biliyorum, telefon numaram elinde, eski kocana ulaşacağım, kocana tüm bunları anlatacağım gibi söylemlerde bulundu.
Gibi. Valla eğer arkadaşınıza hemen bir an önce ulaşıp varsa elindeki tüm bilgileri de paylaşırsa çok seviniriz. Zihni Tortop'un kendisiyle sözde hocalık ve muska yazdığı iddialarına bakalım ne cevap verecek. Gizem Hanım, ya şimdi siz klinik psikologsunuz, bu kadar bu işin okulunu okuyorsunuz ama ne su veriyorsunuz ne bir kağıt yazıyorsunuz, hiçbir şey yok. Niye insanlar e, bu tarzdaki e, dinle aldatanlara inanıyorlar?
Şimdi emsal olması açısından aslında şu mesajı vermek istiyorum. Biz inançlı da bir toplum olduğumuz için esasında inanmak, Allah'a sığınmak, kalpten bir şeyi umut etmek çok çok kıymetli.
Dilemek.
Fakat inanç sistemiyle istismar arasında çok ince bir çizgi var. Şimdi Sinem Hanım, özür diliyorum, Seda Hanım zaten mevcut psikolojik rahatsızlıklar üzerine bir de annesini kaybedince yas sürecinde gerçekten bir akıl tutulması oluyor ve insan sadece bir umut için bir
Seda. Estağfurullah.
Hı hı.
şeye bağlanmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ee, inançla beraber yine de uzman desteğinden ve psikologtan, psikiyatristlerden de e, uzak kalmamak gerekiyor. Yani akıl tutulması gerçekten yas döneminde olan bir şey çünkü insan birini kaybedince gerçekten kendini de kaybedebiliyor.
Kendini de kaybediyor. Teşekkür ediyoruz. Sizi uğurluyorum. Ee, buyurun. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.